Millet, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ı sıfırdan B B on üçe serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle hem kanalımızın ikinci kanalımızın ilk videosuyla hem de ee, gerçekten Clash of Clans'ı size öğretmek istiyorum. Çünkü ben bu oyunu yaklaşık iki bin on dörtten bir altı yedi yıldır e, oyun bilgim var. Gerçekten e, bunu da sizlere aktarmak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere sıfırdan bir köy açtık. Bu köyde sizlerle birlikte kasılacağız, gelişeceğiz. B B on üçe kadar kasabilecek miyiz? Kaç yıl sürecek? Hiçbir fikrim yok. Şimdi sıfırdan başlayacağım. Oyunun temellerini size öğreteceğim. Şimdi olamaz Goblin sürüsü, çabuk köyü savunmak için bir top hazırlayalım abi. Şimdi top hazırlayacağız. Buradan hemen topu şöyle koyuyoruz. Bir taş verme. Aha. Verme sakın. İlk başta asla taşınızı harcamıyorsunuz. Benden size bilgi. İşte har işte buradalar goblin sürüsü, saldır diyoruz ve goblinler bize geliyor. Normalde <laughs> goblinler e, mantık olarak madenlere saldırırlar. E, burada hani story biraz daha işin e, hikaye kısmı gibi düşünün. O yüzden topa saldırıyorlar. İşte ucuz atlattık falan filan. Köyü bir L hattının üzerinde inşa ettik. Bu sayede top zamanla kendi kendine onarılacak. Tamam abim. Fil dişi kuledeki büyücüler bize yardıma geldi. Haydi şu goblin kampını yok edelim. Bu büyücüler normalde arkadaşlar belediye binası altıda açılıyor. beş altı gibi açılıyor hatırlarsam. Ee, ve bunları harcamamak lazım. İki tane yollasanız yeter. Köyü alacaktır. Bu askerleri saklamakta size fayda var. Ee, iki tanesi aldı. Tabi burada size hepsini harcamaya teşvik ediyor. Sakın harcamıyorsunuz. Alsınlar abim. Çok güzel bir şekilde aldılar. beş yüz beş yüz kazandık. Şimdi olayın ana temeli. Ee, her zaman atak yönüne oynayacaksınız. Hiçbir zaman savunma, yani savunmamı fullleyeyim. Bakın ilk başta ordu kampınızı mesela diyelim. Toptan önce ordu kampınızı fulllemeniz lazım. Mantık olarak atak yönünde. Vay iyiydi. Şimdi bu köyü savaşabilir hale getirmemiz lazım. İkinci bir inşaatçı tutarak aynı anda iki inşaatçıyla başlayabilirsin. Şimdi abi burada bize iki yüz elli taşa ee, inşaatçı almamızı istiyor. Normalde inşaatçılar taşla alınır. iki yüz elli ile ilk başta, şimdiki iki yüz elli, sonra beş yüz, bin ve iki bin olarak ayrılırlar abi. Birlik eğitmek ve bina inşa etmek için iksir gerekir. Yer altındaki L hattındaki iksir çıkartabilirsin. Haydi deneyelim diyor. Buradan bir tane iksir deposunu takıyorsunuz abi. Tak. on saniye bekleyin. Sakın ola ki, sakın ola ki asla taşınızı harcamayın. Çünkü taş gerçekten çok zor kasılan bir şey.
E, satın almanız gerekiyor. Supercell zam getirdi biliyorsunuz. Toplayıcı yalnızca az bir miktarda iksir depolayabilir. Depolamak için bir depo inşa edelim. Şimdi bu depoları abim diktikçe gördüğünüz gibi sağ üstteki depolarınız artar ve daha fazla iksir alabilirsiniz. Daha fazla şeyi geliştirebilirsiniz. Şimdi burada madenimiz var. Madenimizi tıklayarak dört yüz elli altın verdi. Çok iyi. Diyor ki altın rezervimizi saklamak için güvenli bir yer gerekiyor. Altın depoları için bir altın de deposu inşa et. Bir saniye lan. Ha. Şurada hemen altın deposunu inşa edelim. on saniye bekleyelim. Bir taş, bakın. Taşlar o kadar önemli ki inşaatçı almak için. Gerçekten çok önemli. Sıfırdan B B on üçe kasıyorsak bu taşları harcamamız, harcamamamız ve daha fazla inşaatçı alıp köyümüzü geliştirmemiz lazım. Şef, bu goblinlerle savaşmak için bir ordu lazım. Haydi bir kışla inşa edelim. Beyler bakın. Beyler bayanlar. Kışlamızı inşa ettik. Bu kışla ordu kampını dolduruyor. Yani şöyle düşünün. Birlik eğitiyorsunuz. Aranızda bombiçi oynayan varsa. E, bunu bilirler abi. Birlik eğitebilirsiniz. Ben şu an Clash of Clans'a sıfırdan başlayacak arkadaşlar için bilgi veriyorum. Şimdi biraz birlik eğitelim. Hepsini fullleyin. Bir taş. Bunu vermek istiyorum. Sizi bekletmeyeyim. İyi işte. Artık bu yeşil yaratıklara günlerini gösterme zamanı geldi. Şimdi ilk başta biz her zaman çok oyunculu kısımda savaşırız. Ama bize story kısmı olduğu için yine diyorum ee, oyunun çevrim dışı olan kısmında saldırtıyor. Şimdi bakın sekiz tane buraya attık. Büyücülerimizi kullanmıyoruz. Çünkü bu büyücüler gerçekten çok değerli büyücüler ama yani biraz videoyu hızlandırmak için bir tane büyücü atalım. Normalde çok da gerek yok. Ee, gerçekten çok güçlü askerler. Öyle diyeyim. Ee, bu hesapta video dışında oynamayacağım. Çünkü benim elimde olan iki tane belediye binası dokuz hesabım var. Ee, ikisi de full. Gerçekten bu oyunu ben çok e, seviyorum. Çok oynuyorum. Bağımlısıyım. Böyle canım sıkılıyor. Sıfırdan çar açıp belediye binası yediye kasıyorum falan filan. Harika bir savaştı. Tarihimize ne adla geçmek istersin? Şimdi klanımızın ismi olan, e, kanalımızın ismi olan Clash Matik. Clashmatik nickini aldık. Şimdi goblinlerle aldığımız altında şimdi belediye binamızı yükseltebiliriz. Yükseltelim. Hemen on saniye bekleyelim abi. on saniye nedir ya? Bakın. Kesinlikle taşınızı harcamıyorsunuz. Şimdi artık belediye binası yükselttik. İyi işte belediye binasını yükselttiğimize göre yeni binalar inşa edebilirsin. Kapışmak için yeni müsabaka arıyorsan buraya dokunman yeterli. Burada görevlerimiz var. Mesela diyelim altın deposunu ikinci levele inşa ettik. İki taş alıyoruz. Bayağı gidiyor abim. Burada bayağı ödüller var. Şef kesinlikle işini biliyorsun. Tüm köy sana güveniyor. İnşallah. Şimdi bakın sağ altta gördüğünüz üzere bir sürü açılmış şey var. Bakın.
İyi izleyin. Bakın normalde yirmi saniye eğitim süresi var değil mi? Bakın şimdi ikinci kışlamızı inşa ediyoruz. üç, iki, bir. Şimdi bakalım abim artık on saniyeye düştü. Neden? Ee, kışlaları eğitmek, e, kışlalar, yeni kışla koymak askerlerin süresini azaltır. Şimdi gördüğünüz üzere biz asker bastık ve arkasına yirmi tane daha bastık. Bu ne oluyor biliyor musunuz? Bu askerler çıkınca o gördüğünüz kırmızı yerdeki yirmi tane asker arkadan otomatikman dolmaya başlıyor. Şimdi abi bakın burada taş kutusu var. Bunu normalde bin vermek istemem ama sırf videodayız diye bunu da verip otuz saniyeliğine sizi göstermek istiyorum. Bakın bu taş kutusu size kafadan yirmi beş yeşil taşla bayağı X P verir. Ee, ve yirmi beş yeşil taş gerçekten büyük bir yeşil taş. Şimdi kaynaklara geldiğimiz anda burada bir tane daha altın madeni alabiliriz. Bir tane hemen şuradan iksir toplayıcımızı dikelim. Ha, bir saniye. Bakın, bakın, bak, bak. Artı yirmi beş yeşil taş. Çok güzel. Çok güzel oldu. Hemen şu kaynaklardan bir tane de iksir toplayıcımızı dikelim, hemen şöyle koyalım. Ee, ilk başta gerçekten saldırarak gelişmek çok önemli. Ordu kampını falan geliştirin mesela, ne bileyim. Ee, bir dakika. Şu an kamera, ee, sağ altta olduğu için tıklamakta zorluk yaşıyorum. Şimdi kaynaklarda yapabileceğimiz bir şey kalmadı. İnşaatçı kulübesi için beş yüz yeşil taş lazım. Şimdi, e, burada bir tane top inşa edebiliriz. Mesela diyelim sizin köyünüzde ne kadar, ne kadar sizin köyünüz savunmada ne kadar güçlüyse sizin karşınıza da sizin gibi köyler gelir. Yani kendine saldıracakmış gibi savunma kasman lazım, e, bu levellerde. Bakın şimdi burada savunmadan ne alabiliriz? Bence bir tane de okçu kulesi inşa edelim abi. Hemen şöyle ilk başta biraz hızlı geliştik. İyi oldu, temiz oldu. Ee, şöyle yapacağım abi. Bakın topları her zaman biraz daha geriye saklamak önemlidir. Çünkü adamlar bunları yok ettiği zaman sana sıkıntı çıkartır. Şimdi hemen şöyle ufaktan bir köy, köyümüzü bir ayarlayalım. Böyle güzelinden bir temizinden köyümüzü ayarlayalım. Şöyle biraz düzene sokalım köyümüzü. Çünkü köy düzeni o kadar önemlidir ki. Mesela bir adam sizden, mesela köy düzeni olmayan bir köyden dalar üç yıldız alır. Olduğu yerden dalar belki bir yıldız, belki hiç yıldız alamaz. O yüzden abim köy düzenleri önemlidir. Hemen bunu da buraya koydum. Bunu da topumuzun önüne koyduk. Topumuzun önüne koymak önemli. Şimdi bakalım daha, e, ne basabiliriz? Savunmaya geldik. Bir şey yok. Tuzaklarda bir şey yok. Aslında şuradan biraz duvar basabiliriz. Bu duvarlar köyünüzü korumaya, e, yarar. Şimdi biraz basalım. Aslında altını bayağı bir yedik, e, bu bölümde. Gerçekten sıkıntı olacak. Biraz altın bırakıyoruz. Nedenini söyleyeyim. Biz burada eşleşme ararken elli altın istiyor ama biz şimdi buraya dalmayacağız. Bizim olayımız burada. Bakın.
Bakın iki tane asker atmadım. Neden atmadım? O iki asker yirmi beş iksir değerinde. İki asker elli iksir, elli iksir ediyor. O yüzden harcamak istemedim. elli iksir bu seviyelerde gerçekten az bir rakam değil. Büyücüleri attım. Büyücüleri atmamın sebebi daha fazla ilerlere taşırsam büyücüler çok fazla barınma alanı istiyor. Her askerin kendine göre barınma alanı vardır. Ve o barınma alanı karşı, karşılaman gerekir ordu kampında. Şimdi arkadan şöyle biraz daha ordumuzu basalım. Tamam. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi savunma olarak biraz daha duvar basabiliriz. Çok işe yarar. Ee, hemen şöyle. Tamam. Duvarlarımızı bastık. Köy düzenimiz böyle. Şimdi ee, şu ordu kampımızda on bir tane asker var. Şimdi size çevrim içi savaş göstermek istiyorum. Çevrim içi savaşlarda da bakın yedi yüz elli altın. Bu ta-, burada ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bir tane atıyorsun. Aha oraya gitti. Bir tane daha atıyorsun. Bakın buraya gitti. Sonra hepsini arkasından atıyorsun. Topu alıyorsun. Sonra bütün köyü alıyorsun. İlk başlarda sakın ola ki işte yıldız almaya, e, kupa kasmaya çalışmayın. Neden? Kupa kastıkça karşınıza daha zor rakipler gelecektir. O yüzden de çok da gerek yok şimdilik kupaya. Ben sadece iksirle altına alsın diye düşünüyorum da herhalde yıldızla alacağız. Bilmiyorum, şu iksirle altını bir alsın abim. Şu an bütün köyü almasını bekleyeceğim. Çünkü gerçekten de, e, çok önemli bütün köyü alması. Çok, e, vakit isteyen bir şey normalde. E, bu hatta elimizdeki birinci level askerlerle klan kalesini açtığım anda kendi klanıma sokacağım. Orada arkadan arkadan asker yollayacağım kendime. B B on üçe kasıyoruz. Daha yolun çok çok başındayız. Belki bir yıl, belki iki yıl sürecek. Belki üç yıl. Ne zaman işte ne kadar sürerse bütün ganimeti almak istiyorum. Çünkü ganimet çok önemli. Ee, size burada Clash of Clans'ı anlatarak işte oynamak istiyorum. Çünkü aranızda hala bilmeyenler var. Size doğru bir şekilde anlatacağım. altı yedi yıllık bütün oyun tecrübelerimi size anlatacağım. Şimdi e, aldık. Ya şu yüz altı iksiri de alsın. Bakın yüz altı iksir az bir şey değil. yüz altı iksir, e, dört asker bedelinde ve dört asker gerçekten de şu anki levele göre fazla. Şimdi üç yıldız aldık. Kupa da aldık. otuz kupa şu an bizim için zarar. Neden? Ne kadar çok kupa kasarsak karşımıza o kadar zor rakipler gelecek. Şimdi bunları aldık. Arkaya bir, biraz daha ordu bastık. Bunların çıkmasını bekliyoruz. Elimizde on tane ordu var. Şimdi, e, biraz bir şeyler geliştirelim. İlk başta size tavsiyem kesinlikle depoları geliştirin. Çünkü depolar çok önemli. Ganimetiniz taşabilir. Başka şeyler olabilir. E, yükseltemeyebilirsiniz falan filan. Şimdi bakın. Ooo, çok güzel bir ganimet. Abi mükemmel. Bak, bakın böyle bölüm başlarında ya da oyunun başındaysanız böyle hemen bir köye saldırmaya çalışmayın. Karşınıza birden bin bin çıkar gördüğünüz üzere. Büyük ihtimalle ganimetim taşıyacak gibime geliyor. A-, aynen iksirim taşıyacak. Çok güzel oldu. Gerçekten bu ganimeti bulmamız harika ötesi oldu biliyor musunuz? Şunu da attık abi.
Tamam, bu kadar yeterli bence. Çıkalım, bakın aldığımız şu mükemmel iksire bak. Chat doldu ya valla. Şimdi hemen şunları da basalım. Çok güzel oldu. Şimdilik arkadaşlar ilk bölümümüzün sonuna geldik. İzleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bakın Allah. Görüşmek üzere. Bay bay.